Hikayenin başında kahramanların sevdiklerinin ölümüyle ilgili kabuslarından uyandıkları anlatılır. Spider-Man, amcası Ben Parker'ın cinayetini ve katilin Joker olduğunu görür. Batman, ebeveynlerin Carnage tarafından öldürülmesini izler ve süper kahraman rollerini düşünmeye başlarlar. Çünkü evrenler karışmıştır. Ravencraft kuruluşunda Spider-Man, Doktor H.J. Kafka'nın isteği üzerine kuruluşta Carnage'ın zihinsel durumunu iyileştirmeye yönelik çabalarını denetlemektedir. Yüksek teknolojik kapatma sistemine rağmen Carnage kaçar ve Spider-Man'le savaşır. Ancak ardından kuruluşun ağır silahlı muhafızları tarafından mikrodalga silahları kullanılarak şoka uğratılır ve Carnage insan formuna geri döner. Kafka, Carnage'ın simbiyotu nötralize eden hapishanenin yüksek şiddetli ısı dalgalarına nasıl direnebildiğine şaşırır. Carnage'ın simbiyotunu nötralize etmenin tek yolunun Kassady'nin zihninden geçtiğine karar verir. Örümcek Adam ve Kafka daha sonra Kasady gibi insanlarla ilgilenmek üzere Kongre Komitesi tarafından atanan bir davranış psikoloğu olan Cassandra Briar tarafından karşılanır. Briar'ın Kassady'nin düşmanca zihniyetine çözümü vücuduna bir biyoteknik bilgisayar çipi yerleştirmektir. Ancak Kafka ve Spider-Man Briar'ın etik olmayan yöntemlerine karşı çıkarlar. Ancak Briar yönetiminin Kassady'nin terörünü sona erdirdiği gerekçesiyle onları geçersiz kılar. Kafka ve Spider-Man Kassady'nin implant ameliyatına engel olma şansına sahip değillerdir. Bu sırada Gotham City'ye döndüğümüz zaman Batman, Joker'in Joker gazıyla enfekte yarasaları salmasını engeller. Daha sonra Arkham Asylum'da Briar ve Kafka, Doktor Arkham'ın ofisinden güvenlik kamerasında Joker'in hapishane görüntülerini izlerler. Briar, Joker'in akıl hastalığını çözmek için biyoteknik çipini kullanma konusunda Arkham ile danışır. Doktor Arkham, Briar'ın yönetiminden emin değildir. Ancak Briar şaşırtıcı bir şekilde kelepçeli ve sakin bir Kassady'yi gösterdiğinde ikna olur. Briar çipin sadece Kassady'nin saldırganlığını yatıştırmakla kalmayıp aynı zamanda simbiyotu Kassady'nin şiddetli duyguları olmadan besleyecek bir şey olmadığı için uysallaştırdığını tam olarak açıklar. Bir süre sonra Joker çip ile donatılmıştır ve Briar, Kasady ile birlikte Arkham Asylum'un önünde düzenlenen bir basın toplantısında çip övgüyle tanıtılır. Ardından Briar ve bir şoför Joker ve Kassady'yi Gotham şehri boyunca eskort ederler. Şoför bu iki suçluyu çok yakından korunmanın rahatsız edici olduğunu belirtir. Briar ikisinin de artık eskisi gibi olmadığını, Joker ve Carnage'ın ölü olduğunu belirtir. Briar bunu söylerken şoför Carnage tarafından delinir. Simbiyot, çipin kendisini kontrol etmede kullanılmaz olduğunu ve patlatmak için doğru anı beklediğini açıklar. Arabaların çarpıştığı bir sırada Carnage hem Joker'i hem de Briar'ı rehin alır ve hükümet korumaları duraksar. Bir bekçi kendisini Batman olarak ortaya çıkartır. Carnage, Batman'e kendisinin tipik bir Batman düşmanı olmadığını gösterir. Carnage konuşurken Spider-Man Briar'ı ağlarıyla kurtarır. Spider-Man ve Batman Carnage'a saldırır. Ancak Carnage, Joker ve Briar'ı mızrak şeklindeki tentaküllerin parçalarını ateşleyerek kaçar. Daha sonra Batman, Spider-Man'e şehirden geri çekilmesini ve yardım etmeyi bırakmasını söyler. Spider-Man ona sadece yardım etmek istediğini savunur. Ancak Batman yardıma ihtiyacı olmadığını söyler. Ardından ayrılır. Bir depoda Carnage, Joker'in içindeki biyoteknik çipi yok eder ve onun tekrar eski haline gelmesine izin verir. Carnage daha sonra Joker'le birlikte çalışmaları gerektiğini önerir. Joker de bunu kabul eder.
Bat mağarasında Batman, Kassady'yi araştırır ve psikolojisinin anlaşılmaz olduğunu fark eder. Diğer yandan Spider-Man, Gotham City üzerinde sallanır ve çılgın bir hırsızın bir kadını öldürmesini durdurur. Ardından Batmobile ile Batman tarafından selamlanır. Joker'in terk edilmiş bir tiyatrodaki saklanma yerinde Joker virüsünü yüzlerce Joker in the Box içine yerleştirme planını Carnage'a anlatır ve bunları ihtiyaç duyan çocuklara Noel hediyesi olarak dağıtacaktır. Ancak Carnage, Joker'in planını aptalca der ve insanları en korkunç şekilde kitlesel olarak öldürmeyi tercih eder. Carnage'ın söylediği bu planı da Joker iğrenç bulur. Gururla stilin ve tiyatronun daha iyi yol olduğunu iddia eder. Daha sonra Joker, Carnage ile işbirliği yapmanın yanlış olduğuna karar verir ve onu kızdırdıktan sonra Carnage arkasını döner. Güvenli bir mesafeden Joker, Carnage hala içerideyken yer altını büyük bir patlamayla yok etmek için uzaktan kumandalı bir patlayıcı kullanır. Bu arada Batmobile ile seyahat ederken Batman, Spider-Man'e yardımını reddettiği için özür diler ve Carnage hakkında bilgi sahibi bir arkadaşın olmasının simbiyotik yakalamada yardımcı olabileceğini belirtir. İkisi çipin frekansını izleyerek Carnage'ın konumunu bulurlar ve harabe tiyatroyu keşfederler. İki kahraman Carnage'ın cesedini bulurlar ancak bunun bir tuzak olduğunu anlarlar. Çünkü Carnage Batman'e yakalanmak yerine ölmeyi tercih eder. Carnage, Batman'i öldürülmek yerine boyun eğmeyi tercih ettiğini söylerken Joker araya girer ve Carnage'ı Batman'i öldürmekten vazgeçirmesi için uyarır. Çünkü kendisi Batman'in öldürme hakkına sahip olan tek kişidir. Joker ardından ölümcül virüsü içeren bir Joker in the Box'ı ortaya çıkartır ve onu hemen serbest bırakma niyetini açıklar. Spider-Man Joker'in insan hayatına karşı düşüncesiz kayıtlılığının karşısında şok olurken Carnage öldürülmekten korktuğunu gösterir ve korkak bir kötü adamla savaşta Batman'e avantaj sağlar. Spider-Man ardından Joker'in elindeki Joker in the Box'ı ağlarıyla kapar. Onu öldürme tehdidiyle korkutur. Bu da Joker'i iyi kalpli birinin soğukkanlı cinayette sürüklemenin şansına bayılan Joker'i memnun eder. Spider-Man Joker'i serbest bırakır ve onu tek yumrukla bayıltır. Carnage ve Joker'in mağlubiyetiyle hem Batman hem de Spider-Man birbirlerine teşekkür eder. Sessizce el sıkışırlar. Spider-Man sallanarak New York'a geri dönerken Batman Gotham üzerine göz kulak olur.